Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yay burçları için 7 Haziran haftası neler olacak? Aklınızdaki insanın hisleri ve düşünceleri nelerdir? Ona karşılık sizin ruh halinizi tek tek inceleyeceğiz. Öncelikle videoya başlamadan şunu söyleyeyim. Videoyu izledikten sonra eğer size uyumlu olursa lütfen beğenmeyi ve kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bize bu şekilde destek olabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Zaten videoyu başlatmadan önce kartlarımı karıştırmıştım. Bir de sizlerin huzurunda karıştıracağım ve seçeceğim. Evet. Yay burcunun aklındaki kişinin hisleri neler? Öncelikle bir hislere bakalım. Hisler. Bir takım kararsızlıklar çıktı, bocalamalar çıktı. Size karşı hisleri. Evet, şimdi düşüncelerine bir bakalım. Size karşı düşünceleri neler? Niye böyle çıktı ki? Evet, güzel. Güzel, gayet güzel. Sonunu tatlıya bağladık. Şimdi biraz fazla kart çektim ama şöyle yorumlayayım. Öncelikle aklınızdaki insanda bir takım bocalamalar, ikilemde kalmalar, kararsızlıklar, ne yapacağını bilememe durumu olmuş bu ilişkiyle ilgili ve hali hazırda var. Ve şöyle bir kısmınız için, tabii ki hepiniz için değil, bu kolektife hitap eden bir açılım. Bunu zaten her seferinde söylüyorum. Bir kısmınızın partneri aklındaki insan aslan burcu olabilir. Yani ateş grubu burçlarından da olabilir. Şunu söyleyebilirim ki kendisi kendini güçlü gören bir insan ve bazı şeyleri de içinde yaşayan bir insan. Şöyle size karşı hislerini, düşüncelerini belki de tam olarak ifade edememiş bir insan olabilir. Size karşı düşünceleri gayet güzel, sizi böyle bolluklu, bereketli, evet gayet giymiş, şık, kendine güvenen bir insan olarak, yani hem dış görünüşünüzü de beğeniyor, hareketlerinizi, duruşunuzu da beğeniyor. Fakat bir konuda bir kılıç çekmiş, yani bir soğukluk var burada. Şundan dolayı olabilir, kendisi kısıtlanmaya gelemeyen bir insan olabilir. Özgürlüğüme düşkün bir insanım diyebilir. Hayatına müdahil olmasından pek hoşnut olmayabilir. Öyle bir insan olabilir. Ve şöyle aranızda böyle sinirli hakim demeyeyim de şöyle söyleyeyim, bir soğukluk olabilir şu sıralar. Ve şöyle Bir takım üçüncü kişiler de görüyorum açıkçası burada. Yani belki de bu ilişki için üçüncü kişilerin söyleminden etkileniyor. Neden bunu söylüyorum? Hem burada üçlü kişiler çıktı hem de burada bakın. İki tane üçüncü kişinin varlığını belirten kart geldi. Bu ne demek? Arkadaş çevresi olabilir, ailesi olabilir, eş, dost veya düşündüğü, konuştuğu belki de başka bir insan vardır. Siz daha iyi bilirsiniz bunu. Sizin kendi hikayenizdir. Onun söylemleri de sizin hakkınızda düşüncelerini etkiliyor olabilir. Buna dikkat edin. Aslında evet güzel şeyler düşünüyor, güzel şeyler besliyor. Bir takım kararsızlıkları mevcut. Bunu söyleyebilirim. Bir takım soğukluklar mevcut. Fakat üçüncü kişilere dikkat edin. Şimdi şöyle. Düşüncelerine baktığımız zaman eğer aranızda bir iletişim yoksa sizinle haberleşmek istemiş ama yine bu üçüncü kişi nereden çıkıyorsa çıkıyor. Şimdi şöyle, bu bir aşk üçgeni de olabileceği gibi kalp kırıklıklarını da simgeler. Lakin burada üçüncü kişiler çok fazla çoğunlukta. Kendisi her ne kadar ben bunlardan etkilenmiyorum diye düşünse de bu düşünceler ilişkimizi etkilemiyor diye düşünse de etkiliyor. Ve şöyle, aslında kendisinin isteği ne biliyor musunuz sizin için? Ben artık bunları, bu üçüncü kişiler, bu kararsızlıklar, bu soğukluklar, bunların hepsini geride bırakıp seninle yeni bir sayfa açmak istiyorum. Sana gelmek istiyorum fakat bu benim bir anda yapabileceğim bir şey değil diyor. Yani daha çok uzun vadede gerçekleşebilecek olay. Yani bir hafta içerisinde demeyelim buna. Haftalık açılım evet ama daha uzun süreli böyle ağır enerjiler geldi. Yani evet ben bunları yapmak istiyorum ama zamana ihtiyacım var diyor. Yani düşünceleri aslında olumlu her şeye rağmen sizinle görüşmek, yeni bir sayfa açmak, mutlu bir aşk, ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmak, tutku, arzu, özgüvenle istemek, güçlü enerjiler geldi çünkü. Böyle yapmak istiyor. Peki sevgili yay burçları, siz neler düşünüyorsunuz? Bir de size bir bakalım. Bu ilişkide yay burcunun düşünceleri neler, hisleri neler? Bakalım bu üçüncü kişiler sizleri de etkiliyor mu? İyice karıştırıyorum bakın. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet. Sevgili yay burçları, sizin durumunuz. Evet, bir fırsat kolluyorsunuz. Ama evet, ölüm kartı, kararsızlık sizde de var.
Bir tane daha mı çeksem? Hadi çekeyim ya. Çok merak ettim. <laughs> Evet, tamam. Şimdi şöyle, siz bir fırsat kolluyorsunuz. Görüşmek, konuşmak, bir şeyleri açığa kavuşturmak için. Fakat şöyle bir karamsarsınız. Yani ileriye yönelik, geleceğe yönelik bu kişiyle ilgili sizin korkularınız ve umutsuzluklarınız olabilir. Ve artık bıkmışsınız, yorgunsunuz. Bu ilişki sizi yıpratmış olabilir. Yani şöyle söylüyorsunuz: ben emek verdim fakat emeklerimin karşılığını tam olarak da alamadım. Artık diyorsunuz ki geçmişi bitirip yeni bir sayfa açmak istiyorum. Fakat onunla mı değil mi ona da emin değilim. Yani sizin de bazı kararsızlıklarınız olacak bu hafta. Yani siz de ikilemde kalacaksınız. Ne yapmalıyım bu ilişkide diye bir bocalayacaksınız. Fakat diyorsunuz ki ben evet araba kartı gitmek istiyorum. Problemleri çözmek istiyorum. Artık tamamlanmış mutlu bir son istiyorum. Ben üzülmek istemiyorum diyeceksiniz ve adımlarınızı ona göre atacaksınız. Ve biraz böyle sessiz olabilirsiniz, durgun olabilirsiniz bu hafta. Ona dikkat edin sevgili yay burçları. Evet, sizin için de açılımım bu şekildeydi ve unutmayın ki bu kolektife yani bütüne hitap eden bir açılımdır. Eğer kafanızda soru işaretleri varsa, daha detaylı bir açılım isterseniz videonun açıklamalar kısmına telefon numaramı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilir ve kişisel tarot danışmanlığı için bilgi alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle diyorum.